Selamlar herkese, iyi akşamlar. Nasılsınız benim güzel ailem? Evet, gün geçtikçe büyüdüğümüz güzel ailem. Evet, bugünün konusu beni ciddiye alıyor mu? Acaba bir eyleme geçecek mi sorusu. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, ilk önce kartlarımızı seçeceğim. Evet, bütünün hayrına olsun diyerek niyetlediğim kartlarımı seçeceğim. Evet, beni ciddiye alıyor mu? Bir eyleme geçecek mi? Bu ilişkinin sonu ne olacak dedi ve iki tane kartı kendisi seçti. 2, 3, 4, 5 ve 6 kart seçeceğim. Buradan da işaretler kartımdan 3 tane alacağım. Evet. Beni ciddiye alıyor musun? Bir eyleme geçecek misin? Buradan 6 kart alacağım. Evet. Beni ciddiye alıyor musun? Bir eyleme geçecek misin? Hop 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 hop. Tamam, peki sizler gelin. Şöyle yapacağım. Hepsi mim kartı oldu. Ve buradan da beni ciddiye alıyor musun? Bir eyleme geçecek misin? Ve en son bu aşk kartlarından da seçeceğim. Evet. Şimdi sırasıyla kartlarımı açacağım. Evet, güzel aşıklar kartı çıktı. Sabır dedi, olgunluk dedi. Evet, bu konuda stres var dedi. Ve sonrasında aşkımızın yeni bir seviyeye geçişi dedi. Süper. Güzel haberler seziyorum ben buradan.
Evet, mutlu aile geldi. Çok güzel. Evet, bu konuda yalan söylemediği de çıktı. Evet, bir aşkın yeniden canlanması dedi. Yanlış anlaşmalar var aranızda diye söyledi. Onları da buraya koyacağım. Ve buradan, evet, çok güzel. Görkemli krallık da geldi. Tutku da geldi. Evet. Dinarların altısı da geldi. Ve evet, harika. Peki kahve falım bana ne dedi? Evet, kahve falım ne kadar çok içimi bu konuda sıktığımı söyledi. Evet, haber üzerine haber, haber üzerine haber. Ve diyor ki kahve falım bir beklentisi olduğunu, bu beklentisinin karşısında zaten niyetinde ve konuşmalarında söz verdikleri sözler oldu, yani kelimelerinde sözleri olduğunu ve bu sözleri onurlandıracağını, bu işe güvenmen gerektiğini, bu kadar çok lütfen içinde büyütmemen ve tartışmaya yol açacak şeyler yapmaman gerektiğini söyledi. Hatta arabayla ilgili sanki arabayla bir yere gidip bu konu hakkında bir tartışma yaşandığını gösteriyor. Buna nazaran her iki aile tarafını birleştirmeye çalıştığınız bir şekilde tanışmaların gerçekleşeceği bir dönem veya tanışmalar olduysa bile daha ılımlı, olumlu bir yöne doğru yönlendiğini söyledi. Ama kafanıza taktığınız o detaylara boğulduğunuz zaman içerisinde maalesef ki kendinizi kötü hissediyorsunuz. Çünkü kendi içine dönük yaşayan bir ilişkiye sahipsiniz. Bu ilişki size bir takım cevapları vermediği için beklentinizi karşılamıyor. Fakat el açık, avuç açık her şekilde yanında durmaya çalışıyor. Ama bereket zamanı. Evet. Peki kartlarımda ne şekilde bir yol izlememiz gerekiyor ona bakalım. Evet, bu konuda bir kere çok fazla stres yaptığımız çıktı. Fakat bizim çok güzel bir aşıklar kartımız var burada. Daha sonrasında ilişkinin yeni bir döneme taşındığını, yeni bir aşamaya taşındığını da gösteriyor ve evet, eylem var diyor. Bu konuda için artık buz, yani buz izolasyonu bir şekilde bunu içini soğutman gerektiğini ve sabretmen gerektiğini, bu kadar stres yapmaman gerektiğini ve bu konuda biraz olgunluk göstermen gerektiğini söylüyor. Gerisi çiçeklenme dedi, meraklanma dedi, yeniden bir dönüşüm dedi. İlişki yeni bir seviyeye evet taşınıyor mu? Taşınıyor. Lotus kartının üzerinde oturan kadın bize diyor ki Birazcık kendi içine dön ve hayallerini yeniden yeniden kur. Çünkü sen hayallerini kurdukça dünyanın senin üzerinde etkileşimi bu şekilde gerçekleşecek dedi. Evet, iyi haberler yolda, meraklanma. Diğer kişiler tarafından da bir şekilde ödüllendireceksin. Yani aileler, arkadaşlar, dostlar, işte akrabalar vesaire, herkes sizi onaylayacak dedi. Meraklanma, bu kadar sabırsız olma dedi. Ve mutlu sonuç. Başarıya yol açacak her türlü fikir sizde mevcut olacak. Harekette şu anda geçici bir duraklama. Meraklanma, lütfen stres yapma. Alma verme dengesini bozma. İlişkini bu şekilde yıpratma. Ve sen kuvvetli içgüdülere zaten sahipsin. Sert yargılardan kaçın. Affedici ve şefkatli olman gerekiyor. Çünkü siz aşıksınız. Siz bu dünyada birbirinizin krallığısınız dedi. Ve bu krallıkta bazen ruhunun içindeki tüm renkleri gören kişiye ait dedi. Yani sevdiğin kişiyle ve kalbindeki kişiyle özel hayatında da kariyer hayatında da her konuda birlikte olacağınızı söyledi. Haberlerin çok güzel olacağını söyledi. Sadece bir tık sabır dedi. Sabırdan bize gelen, evet, hayatımıza yeni bir başlangıç, yani ilişkimizin içinden koskocaman yeni bir güzelliğin çıkacağı ve sen bu konuda beklediğin için bu beklemede kaldığın dönem senin için biraz can sıkıcı olmuş. Ateş, ateş yapmışsın. Yani ateşten korkma. Aynı zamanda onun üzerinde yürümeyi de seçmişsin. Korkma. Lütfen bu konuyu seçme. Kendini biraz rahat bırak ve her rahat bıraktığında meraklanma. Sevdiğin kişi senin için elinden geleni yapacak ve mutlu bir aile kartımız çıktı. Mutlu aile kartımız bize çiçekler ve armağanlar dedi. Sen bu konuda biraz daha sabırlı davranırsan ve ilişkini başka şeylerle yıpratmazsan, yanlış anlaşılmalar var. Birbirinize hatta yeniden aşık olacaksınız. Hiç merak etme. Biraz empati kurmayı öğren dedi. Ve daha sonrası çiçek, yaratıcının en güzel sanatı sana verilecek dedi. Meraklanma dedi. Birazcık daha tevekkül, yani sabır ve bir takım şeylerin üzerinde biraz daha özensiz dur. Yani bu kadar detaylara takılma dedi. Kimliğinle barış. Lütfen hiçbir kıtada sana mutlak mutlak mutluluk var.
Geldiğin her yerde, gittiğin her yerde bu mutluluk seninle beraber olacak dedi. Ve burada çiçeklenmede bak şu hilekar kartımız ters çıktı. Hilekar kartının ters çıkması bu işte bir yanlış olmadığını, kuşkularını lütfen kafandan atman gerektiğini söyledi. Ve 5. çakra Gabriel'de bu yaşattığın, kendine yaşatmış olduğun sıkıntılı dönemi bir an önce şifalandırman gerekiyor dedi. Çünkü sizin hayatınızda tutku var, aşk var, hayallerinize ulaşmak için o yolunuz açık dedi. Ve yolunuz açıkken bir şekilde sizin birlikteliğinizden başka kişiler de mutlu olacak dedi. Evet ve daha sonrasında bu dünyada yarattığınız görkemli krallıkta güç sizinle. Muhakkak ki affedici olmalısın. Çünkü bu gücü yaşarken diğer kişilerle beraber bunu üzerinde tutman gerekiyor dedi. Evet, burada bir tane daha aşıklar kartı seçmek istiyorum. Çünkü burası çok güzel çıktı. Bakalım aşıklar kartından bir tane de çektiğimde bana ne diyecek? Evet. Dışarıda bağıran bir arkadaş bu pandemi döneminde acaba niye bağırıyor? Evet, bilmiyorum duyuyor musunuz? Çok sinirlendim. Evet, bu senin ruh eşin dedi. Ruh eşin. Ruh eşin olduğu için sakın bak, ben yeniden bir bakım hani baktım. Çünkü hiç tereddüt yok ama yeniden sormak istedim. Evet, kahve falında da bir konuda inat ettiğini, bu inatçılığının veya karşı tarafın inatçı olduğunu bilerek aynı şeyleri yapma diye bir uyarı geldi burada da. Beraber çıkacağınız bir yolculuğun olduğunu söylemiştim zaten. Bu yolculuk zamanında birlikte bir tek bu konuyu konuşacaksınız. Artık bu videoyu seyrettiysen lütfen konuları biraz daha hafife almayı öğren ve gülümse. Çünkü karşında <clears throat> eş olarak kendine gördüğün karakterde <clears throat> maalesef ki evet inat olduğu için bazı şeylerin olası durumu varsa bile onu ertelemeyi kendisine bir nasıl diyeyim strateji olarak görüyor. Bunu yapmaktan da bir şekilde kendini geri alamıyor. O yüzden lütfen biraz daha ılımlı olmak, olumlu olmak ve yapıcı olmak gerekiyor. Hane içerisinde büyüklerin karıştığı zamanda bir dönemin olduğunu da görüyorum. Sanki düşmanlık sezer gibi bir durum yaşanmış. Ama endişe etme, bertaraf olacaklar. Çünkü <clears throat> bir şey varsa o da kimsenin sana laf söyleyemeyeceğini, senin onunla beraber olduğunu her şekilde söylediği. Evet, burada A harfi var, T harfi var, E harfi var, N harfi var.
Lütfen kendinizi bunlarla uyumlarsanız inşallah olur derim. <laughs> Evet, bir ağacın da köklenmesi gene mevcut kahve falında. Bu ağacın kökleri uzun zaman önce atılmış ve bu ağacın kökleri atılmasının sebebi sizin ilk başından beri korumaya çalıştığınız gururunuz, onurunuz, çok önem verdiğiniz, gurur meselesi yaptığınız bir takım şeyler varmış. Bu ağaçta tek budanması gereken bu gurur. Bu gururunuzu lütfen bir şekilde bertaraf edin siz de derim. Evet ve sonuç olarak biraz olgunluk gösterin. Karşınızdaki sanırım yaşça bir tık sizden büyük ve daha olgun gözüküyor. Meraklanmayın, eyleme geçecek. Eyleme geçişi de öyle gürültüsüz patırtısız olmayacak. Gayet de sizin istediğiniz yönde olacak. Böyle neşe içerisinde güzelliklerle akan bir eylem gerçekleştirecek. Mutlu aile ve aşıklar kartı bize bunları söyledi. Ve görkemli krallık da tabii ki bu arada. <laughs> Evet, bence bugünün açılımı çok güzel oldu. Bütünün hayrına olsun diyorum. Evet arkadaşlar. Umarım ki bir takım dersler alınıyordur. Çünkü bunlar sadece bu kartlar hepimize konuşuyor. Bunun yanı sıra burada aldığınız işaretlere dikkat edin. Söylenenlere dikkat edin lütfen. Bunlar bir şekilde armağan. Çünkü o kadar iyi niyetlerle ve öyle bir enerjiyle bakım yapıyoruz ki bence bu armağanı dinleyin. <laughs> Evet. Ve son olarak lütfen YouTube'daki bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Ve lütfen birazcık daha büyümemiz için bana yardımcı olursanız çok sevinirim diyeceğim. İnşallah çok kısa bir süre sonra sizinle canlı yayın açabileceğimi düşünüyorum. Her gün söylüyorum. Canlı yayın açtığımda nasıl bir güzellik enerjisiyle size bakım yapacağımı lütfen göster bana Allah'ım diyorum. <laughs> Evet, umarım herkes iyidir. Yarın pazartesi. Valla burada bizim hava günlük güneşlik bu arada. Onu da söyleyeyim.
Valla ben yarın bir deniz kenarı yapacağım. Belki size oradan ufak da bir video çekmek istiyorum kartlarımla beraber. İnşallah hoşunuza gider diye düşünüyorum. Öyle bir sürpriz yapmak istiyorum. İnşallah yetişebileceğim. Çünkü hafta başında çok yoğun oluyorum genelde. Evet, yetişebilirsem muhteşem bir şey yapmak istiyorum. Oradan sizinle beraber o enerjiyle, o denizin iyot kokusuyla bakalım nasıl bir enerji akımı olacak, çok merak ediyorum açıkçası. Ve sizi kocaman öpüyorum. Sevgiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, iyi niyetlerle kalın. Olumlamaları lütfen unutmayın. Her kelimeniz, her sözünüz bir mühürdür. Bunu lütfen artık unutmayın. Dualarınızı esirgemeyin. Kendinizden dualarınızı esirgemeyin. Kendinize muhakkak çok çok dua edin. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize ettiğiniz dualar sizin için de çok daha hayırlı bir şekilde dönüşüme geçiyor. Bunu da biliyorsunuzdur. Öpüyorum herkesi. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.